Pınar'ın Şifa Dünyası'ndan merhaba. Doğanın içinden, ormandan herkese selamlar. Ben Mustafa Savaş. Şu an şu gördüğünüz çiçekler, mis kokulu çiçekler, kuşburnu çiçeği. Yani şilan diyorlar doğuda. Burada yabani gülü diyorlar, yabani gül. Ben bunları toplayıp inşallah değerlendireceğim. Tabii kuşburunlarına zarar vermeden, kuşburnu olacaklar bunlar yine. İnşallah bunları ben sabunda ve yağda değerlendireceğim inşallah. Şöyle mis gibi çiçekler. İşte bunların şurasından böyle toplayıp inşallah sonra esans olacak bunlar. Mis gibi kokuları var. Gerçekten çok harika kokuyor. Gül yani, bildiğiniz gül. Yani gülün yabani hali. İnşallah daha sonraki bölümlerde nasıl değerlendireceğimi göreceksiniz. Sonra görüşürüz.